Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MALPHİTE arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün yine Yunus'la beraberiz ve bugün de Wrestle Jump 2 oynuyoruz. Merhaba Yunus, hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar, evet.
Neşeli yüzümüz var. Sınavlardan kurtulduk.
Sınavlar bitti şükür, evet.
Bir hafta tatillik.
Aha.
De sınavlara iyice girdi <laughs> söyleyeyim yani.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Umarım beğenirsiniz. Bu arada kamera açımız değişti burada.
Evet.
Evet. Bir önceki videoda söylemiştik zaten.
Her zaman gibi.
Minecraft serimiz de yarın gelecek büyük ihtimal birinci bölüm. Hazır olun yani birinci bölüm. Evet Yunus, hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Şimdi bugün Wrestle Jump oynuyoruz arkadaşlar.
Başlayalım oyuna.
Limon cezalı bu arada.
Mükemmel bir oyun. Onu söyleyeyim, mükemmel.
Ama limon var mı onu bilmiyorum şimdi. Arkadaşlar bir bakıp gelelim bir dakika. Arkadaşlar limon yokmuş maalesef.
Ama yok maalesef.
O yüzden konsept değişti, ödüllü oluyor.
Ödülde.
<laughs> Evet şimdi iki oyuncu diyoruz.
Ödülde ne olduğunu söyleyeyim.
Yok, ödül söyleme, ödül sürpriz.
Söylemeyelim mi? Tamam.
Finalde sürpriz ödül. Evet şimdi Yunus yukarı okla oynuyor, ben W ile oynuyorum arkadaşlar.
Ben evet arkadaşlar.
Evet, hazır mısın Yunus?
Hazırım kardeşim, başlayalım.
Başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi bak ben bunda iyiyim ha. Ben bunda iyiyim ha.
Oo, ben hayır hayır hayır.
Aha! İlk puanı aldım. Arkadaşlar ödüllü olacak. Şöyle oynayayım ben, dur. Allah Ana aa.
Hayır. Hayır.
Tam bak, tam tur dönmüşüm, gördün mü? Dön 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 dön.
Oy
Ama buzlu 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 buzlu.
<laughs> kaybetmedim karakter gitme bas.
<laughs> Oğlum bak bir kere bastığın zaman daha yüksek zıplatıyor bak şöyle, gördün mü? Sürekli basma bak bir kere aha.
Aa işte bu. <laughs> Bir puan aldım.
Tuşlar niye? Tuşlar niye? <laughs> Oho abi bu nasıl oluyor ya?
Oo iki.
Böyle olmaz bu ya. Ağzına oh oh değmedi kafa.
Aa nasıl olmadı?
Değmedi değmedi değmedi. Ah ya olmaz, o yakaladı, 3 oldu.
<laughs>
Sürpriz ödüllü efsane bir şey. 4-3 oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Toplam kaç oyuncu kazanıyoruz?
Şu an toplamda 5 oyuncu kazanıyoruz.
Yok. Kaç tur oynayacağız biz?
4 tur oynuyoruz.
Tamam. İlk turu Yunus aldı.
İlk tur ben aldım.
1-0 oldu.
1-0.
4 olan kazanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Mouse dedim.
Tamam. Şimdi şuradan continue'de. Dur.
Mouse.
Evet. Continue dedik. Şimdi devam ediyoruz. Ayağımızda paten var.
Oo.
Hazır mısın?
Hazırım.
Top da var aşağıda. Hop hadi hadi hadi.
Aa, 1-0.
Değdi ya. Yine paten var, bu ne? Aha.
Aa, hayır. <laughs> Olur arkadaşlar.
Yakaladım hocam. Şey, hadi. Bak ilk tur iyi gidiyordum.
Aa, 2-0.
Sondan başladılar.
Aa bak bunda şey yokmuş. Patenti. Evet biz niye böyle?
Kaktüs var ya. Biz niye özür dilerim?
Aa, hayır.
Aa taşa değdi yerdeki ya.
<laughs> Para kazanıyordum normalde ya.
Onu yere düşürdüm yoksa değmiyordu.
Allah.
Hadi. Aa, ama orada döndün sen orada ya.
Oo nasıl oldu da? Biz onu şey yapmasak üstümüze taş düşecekmiş.
Hayır. <laughs> Oo, kafam ya, benim canım acıdı.
Aa. Allah, ben hissettim tabii kaldı.
Benim, aha sarılıyor.
Oha.
Sarılıyor.
<laughs>
Bırak beni. Sarılma lan bana. Aha.
Hayır.
O 4-3.
4-3.
Hadi yakalayacağım, geçeceğim. Bu tur geçeceğim seni. Aha yakaladım.
Hayır.
Alan kazanıyor.
Alan kazanacak arkadaşlar.
Alırsam 1-1 olacak. Hadi. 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 Aha aldım.
Hayır.
1-1 oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar 1-1.
İşte bu. 1-1.
Ben ne yapayım şimdi? 4 tur oynuyordum.
Şimdi aha, 4 tur 1-1 oldu. 4 olan kazanıyor. Evet şimdi devam ediyoruz.
He doğru.
4 olan kazanıyor arkadaşlar.
Başladım o zaman.
Evet başla. Yeneceğim seni. Git. Hoppa.
Aa hayır.
Aynı anda dedik de. Seninki daha önce değdiği için seninkini hadi.
Öpüşüyorlar. <laughs> Aa.
Bırak. Benimki niye? Bak renk farkı var. <laughs> Git lan. Hadi. Oha vurdum. Evet.
Hayır. Üçümüz de daha düşüyor.
2-1 oldu. Oha ölecek.
Bak buzdan en nefret ettiğim var ya.
Ah be.
Abo kafa yarıldı.
Dönerken fena vurduk biz. Aha.
O bu neyle biz top mu yok?
Pimpon. 540 derece dönmüşüz.
Evet.
1.5 tur.
<laughs>
Oho o ne oldu öyle? Aha.
Oo bu neyle?
Evet alırsam 2 oluyorum.
Hayır.
<laughs> Bir kere bastım döndü kendi vurdu.
<laughs> Hayır ya olamaz ya.
Evet 2-1 oldum, devam ediyorum.
2-1.
Devam devam. Devam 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 devam. Evet sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Seni yeneceğim Yunus.
Yenemeyeceğim.
Yeneceğim. Hadi hadi hadi.
Yenemeyeceğim.
Hoppa.
Top senin Allah belanı.
Anam, aa taşa oturduk. Benim ayağım niye boşta? Benim ayağım niye boşta ya?
Ha 1-1. 1-1.
<laughs> Bir.
<laughs>
Benim ayağım boşta. Allah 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 Allah.
Aa 2-1.
Gene ben çarptım.
Taş yedi üstüne.
Olmaz böyle ya. Aha öleceğiz. Dur senin kafana o taşa vuracağım.
Allah.
Senin <laughs> götün değdi, kafan değildi.
<laughs> Aa 3-1. Evet.
O bu ne oğlum, bu ne, bu bir şeye benziyor.
<laughs> Aa ben de kazandım.
<laughs> Geliyor. Hayır geliyor. <laughs>
Gel be. Oğlum çok terbiyesiz bir oyun bu ya.
Aha.
Aha. Eğer alırsam kazanıyorum.
Evet alırsa 2-2 oluyor.
Bak.
Ah o bu ne oğlum?
Öpüşüyorlar ama Allah.
2-2 oldu. Tamam. İki tur kaldı. Son iki maç alan kazanıyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yanaklarım artık gülmekten ya.
Bak gene öpüşüyorlar ya. Hadi hop vardı. Aha o sweet dedi, çok güzel.
Oğuz. Sweet'teyken.
Tam tur döndüm vurdum seni.
Değil mi?
Evet. Aha bu sefer sen vurdun.
Hoppa. Hiçbir şey yapmadım. Bir iki tane bastım tamam.
Patent. Gidiyor. <laughs> Gidiyor. Gidiyor. Aha gördün mü?
Hayır. Aa.
Ben de
Kaktüse gitti kafa.
kafama diken bak. Bak bir şey yap. Aa keşke yapsaymışım. Orada zıplasaydım belki vuracaktık.
<laughs>
Hayır. Hayır. Aa.
Hayır. Bence de hayır.
3 3-2 oldu. Oturacağım buna. <laughs> Bunun ucunu otur. Aha gidiyor. Oo, ne oldu lan? Bak ben de aşağı çekiyor.
Uy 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 uy. Aa.
Hadi hadi. Oo çok güzel. 4-3.
Adamın kötü kardeşi.
<laughs> Kaktüsü oturdu. Aha.
Aa. Alan kazanıyor.
Aha alan kazanıyor. Alan 3 oluyor şu an.
Alan kazanıyor arkadaşlar.
Alan 3 oluyor. Alan 3 oluyor. Alan 3 oluyor. Hadi. Hadi. Ah be.
Aa, işte bu be.
3-2 oldu. Yunus öne geçti.
Evet, tebrikler gibi. Son tur.
Evet. Eğer Yunus alırsa son tur.
Eğer kazanırsam son tur.
Ben kazanırsam bir tur kalıyor.
Bir tur daha.
Ben kazanırsam bir tur kalıyor. Kazanacağım bir tur alacağım. Bu sefer çok taktiksel oynayacağım. En iyi oyunculuğum, en iyi gamer yöntemini oynayacağım. <laughs> Ah. Tuşlar niye böyle oluyor? Hadi. Geber. Ölüyor. Aha öldü.
Aa.
2-0. 2-0 gidiyorum. Bu sefer sana hiç say vermeyeceğim lan. Verdik.
<laughs> Agamın pişman olma süresi.
<laughs> Sen orada sen değersin sandım.
Oğlum bunlar niye böyle sapıklar ya?
Orada sen de. Oğlum ne oluyor? Oturdu. <laughs> Hadi gidiyor.
Aa.
Oo ne döndük.
Oğlum bunun oyun yapan yapımcıya soruyorum. Allah rızası bunun için.
Bu oyunu yaparken ne düşündün acaba?
Evet.
Aha.
Aha.
Alırsam 3-3 oluyor son tur. Alıyorum. Evet, son tura gidiyoruz. Son tura gidiyoruz. Bayrak yarışına gidiyoruz. <laughs> Bırak.
<laughs>
Bayrak yarış. Aha.
Ödül açıklıyorum.
Açıklama dur.
Söylüyorum.
Şimdi de.
<laughs>
Hadi. Aha bayrak yarışı.
Video sonunda söyleyeceğim ödülü, merak etmeyin.
Evet. Ödül zaten görecek gibi.
Ha, dur onu mu söyleyeyim gerçi.
Bayrak yarışı. Evet son tur. Alan kazanıyor. 3-3 olduk. Düşün şöyle bir.
Düşündüm. Başla.
Ben 300 yaşında.
Tamam yeter yeter.
<laughs> Hadi bakalım.
Dur hiçbir şey basma basma. 3, 2, 1 bas.
Sen zabani misin? <laughs>
<laughs> Niye ne oldu ki?
Ne bileyim sorasım geldi.
Aa bak. Ay ay bas bas bas.
Ona oturmayayım, oturmayayım ona. Hadi. Ah be.
Aa işte bu.
Olmaz böyle.
Basma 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 basma.
Çevirdim. Hoppa.
Oy.
O ne kaçtım. Ah be. İlkin fena kaçtım da.
2-1 sanırım.
Hadi. Aha ben vurmadım. Ben vurmadım, çok güzel vurmuyorum. Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum. Vurmuyorum, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi. Hadi. Hadi.
<laughs>
Öl lan. Aha öldü.
Hayır.
1080 derece dönmüşüz.
Kaç?
1080.
Oha.
Oha ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Götüme top atıyorlar. <laughs> Şuna bak. <laughs> Benim kafaya da oldu ya.
<laughs> Aa, son bir sayı.
Ha, virüsün sonu oğlum, benim daha 3 sayım var. Hayır. Hayır.
Kız kız işte bu, kazandım be.
Ah be. Verdim be. Tebrik ediyorum seni.
Seni tebrik ediyorum.
Evet, ödülü ver.
Abi bence biraz video kısa oldu. İki tur daha oynayalım.
Tamam. Yunus'u rövanşa davet ediyorum. Rövanş diyeceğim.
5 olan kazanır.
Tamam. Rövanş. Rövanş.
Oo.
Tek attım. Tek attım sana, tek attım. Hadi bir daha tek attım.
Oo.
Bir kere zıplıyor. Sayı vermeyeceğim bu sefer. Daha demin dedim. Hadi vermiyorum sayı. Hadi sayı vermiyor. Vermiyor. Verdim.
Aa, verdi. <laughs> Başımı çevireceğim inşallah.
Sayı çevirme. Çevirme. Öpüyor.
Aa.
Öpme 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 öpme. Arkadaşlar bu arada bu oyunun bir de futbol versiyonu var. Onun gelmesini istiyorsanız aşağıya yazın, onu da çekeriz. Evet. Hop ah be.
Aa.
Aa, senin kafan gitmiş ya, çok güzel. 5-1 yeneceğim seni şimdi.
Basan bir işe yaramayacağı için hiç basmadım.
Evet. 5-0 olsaydı ne olurdu?
Aa, şu an 4-4.
He? Alan kazanıyor şimdi.
5 olan kazanıyor arkadaşlar.
Evet. Bu sefer alacağım.
Abo, çok heyecanlı bak.
Bu sefer alacağım. Rövanşa davet ettim.
Basma basma basma, dur basma. 3, 2, 1 bas.
Aynı anda. Aynı anda dedim ki. Niye? Oho, kafam değmedi ki benim.
<laughs> Dedi.
Sırtım değil. Demek ki sırt.
Dur basma basma. Aa.
Aha oğlum ben basmadım ki, kendi kaydı.
Evet.
Hadi gene kayalım, dur dağdan aşağı. Oo, çok fena vurdum ama.
Geç kayıt olsa var ya ölmüştür.
Tabii ölür ya. Hop dönüyoruz. Hop. Ah.
Ay be. 2-2.
Hadi hadi dönmeye çalışalım. Taklatmaya çalışalım abi. Çevir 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 taklatıyoruz. Bir daha. Bir daha bir daha.
360.
Hop. Hop. 540.
Nasıl ya? Senin kafan değil.
540 hadi bir daha. Hop. 360 döndük. Bir daha hadi. Bir 360 da.
Aa, 3-3.
Evet 3 3 hadi bakalım.
362 dönmüşüm.
Hop. Tam 180 döndük.
Aa, ooo. Ben puan alırsam kazanıyorum.
400. Alırsa kazanıyoruz bu arada. Yunus kazanıyor alırsa ama vermeyeceğim.
Kazandım. Ay, hayır.
Oho, fena döndüm. Evet, alan şu an kazanıyor. Maç alan oğlum bu ne, bu gene geldi. Bu gelince benim psikolojim bozuluyor ya.
Bak işte bu be.
Evet.
İşte bu.
Bu sefer kazandım.
Evet.
Tebrik ediyorum. O zaman ödülümüzü gösterelim, ver bakalım.
Seni tebrik ediyorum. Ödülüm çok. Ama arkadaşlar. Şöyle buradayım.
Ödül nerede lan? Evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar dur dur, ben göstereceğim.
Ödül efsane bir ödül. Ver. Ver ver.
Ben göstereceğim.
Bir yarım altın ödülü bu arada.
Kendi ödülümü kendim gösteriyorum yani.
Tamam, kendi ödülü bir çeyrek değil mi?
Çok büyük bir şey.
Çeyrek altın.
50 kuruş.
Çeyrek altın aynı boyutta oğlum. Çeyrek altın değil miydi bu?
Çeyrek değil mi?
Ben şöyle çeyrek altı sandım ben bunu duruşundan. Ben seni tebrik ediyorum bunu.
Vallahi ben gramısa zannettim. <laughs> Vallahi ben de seni tebrik ediyorum.
Ben seni tebrik ediyorum. Tebrikler. 5-4 kazandı.
Güzel oyundu.
Evet, güzel oyundu.
Çok komik oyun.
Dediğim gibi arkadaşlar bunun futbol versiyonu var.
Evet.
Bunun gelmesi istiyorsanız aşağıya yazın, çekeriz.
Bir sonraki gün videomuzu çekeceğiz. Paylaşacağız arkadaşlar.
Evet, bir sonraki videoyu çekeriz. Paylaşırız belki.
Ama onda ödüllü olmayacak. Bu ödül ödül olmayacak. Çok kötü bir ceza olacak.
Onda ceza var.
Görürsünüz yani.
Evet.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Minecraft serimizde büyük ihtimal ya yarın ya bu hafta içinde Minecraft'ta ilk bölüme başlarız arkadaşlar. Dün açıklamasını yapmıştım, gene yapıyorum. İlk bölümü çekmiştik ama aslında kayıt açmamışız. Malız biz çünkü.
Evet.
O yüzden birinci bölümü yeniden açacağız.
Mal.
Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Aşağıdan like atın.
Bay bay.
Abone de olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi nah çekelim tabii.
Hayır.